Günaydın benim güzel kızım. Artık uyanma zaman. Hadi bakalım. Hadi uyan benim güzel kızım. Anneciğim. <laughs> Ay, anneciğim. Efendim güzel kızım. Bu saçların hali ne böyle? <laughs> Ay, saçım başım dağılmış. <laughs> Sen niye bu kadar mutlusun bakalım? Bana söylemek ister misin? Ay, evet anneciğim. Rüyamda çok güzel bir şey gördüm. Ne gördün? <laughs> Çok eğlenceliydi. Ya, çok merak ettim doğrusu. Benimle paylaşmak ister misin? <laughs> Evet, seninle paylaşmak istiyorum anneciğim. Rüyamda bir atlı karıncaya binmiştim. Ay, nasıl heyecanlıydım, nasıl eğlenceliydi. Çok gülmüştüm. Sanırım saçlarım rüzgardan böyle oldu. <laughs> Arkaya doğru savrulunca saçlarımın modeli bozuldu. <laughs> Çok güzeldi anneciğim. <laughs> Sen de oradaydın biliyor musun? Ya. <laughs> Beraber çok eğlenmiş olmalıyız. Evet, çok eğlendik. Çok güzeldi. <laughs> Keşke uyandırmasaydın anneciğim. Belki rüyamın devamını görürdüm. <laughs> Oo, ama artık sabah oldu. Belki yarın akşam kaldığın yerden devam edebilirsin. <laughs> Anneciğim, biliyorsun ki bu olmuyor. Çünkü her akşam başka bir rüya görüyorum. Evet kızım. Tıpkı her gün başka bir maceraya atılmak gibi, değil mi güzel kızım? Evet anneciğim. <laughs> Günaydın anneciğim tekrar. <laughs> Hadi kahvaltı edelim. Ben çok acıktım. Evet, kahvaltı edelim.